Cümleten selamünaleyküm herkese, hayırlı günler, hayırlı vakitler arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız Allah'a şükür çok iyiyim. Babam geldi, çok mutluyum. Babam arkadaşlar şehir dışında çalışıyordu kendi. Bugün geldi. Şimdi Allah nasip ederse babamla birlikte bir şey yapacağız. Aygır'a doğru gideceğiz. Aygır'da böyle bir iftar yemeği hazırlayacağız. Böyle tavuklu güzel bir karnabahar yapacağız. Ya Allah bismillah deyip yola çıkalım. Evet arkadaşlar, yola çıktık. Ya Allah bismillah dedik. Hayırlısıyla Aygır'a doğru gidelim şimdi. Evet arkadaşlar, burada köyümüzün yukarıdan görünüşü.
Böyle uzun şartlarım var.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu da şu karşı mahalle Kızılçal Mahallesi. Aşağı Çolaklar diye geçiyor şu taraf. Karşı zaten Seydal abinin olduğu yer. Köyümüz eyalet gibi arkadaşlar, çok dağınık. Şu taraf ta şurada Heserli Mahallesi var. Şu taraf Tuzla diye geçiyor. Bunun aşağısında aşağı Sorkun var. Baya böyle dağınık bir köy. Dağların arasında. Evet arkadaşlar, Karacahisar köyüne geldik. Aynı zamanda Hasan abinin olduğu köy. O da davarlarını genelde şuradan aşağıdan bir yerden salıyor. Şöyle güzelce gidelim, Aygır tarafına buradan gidiliyor. Yolu bilmeyenler için de öğrenmiş oldu insanlar. Gelirseniz bu yolu kullanmanız daha iyi. Bir yol daha var, orası çok bozuk. Biz genelde bu yolu tercih ediyoruz. Evet arkadaşlar, Aygır'a geldik. Rüzgardan çöp bidonları falan devrilmiş.
Nereye koyalım arabayı? Şöyle koyalım.
Vallahi şöyle koyuyorum buraya. Hı. Evet arkadaşlar, sonunda Aygır'ımıza geldik. Burası bizim için gerçekten çok büyük bir lüks bence. Çünkü buradaki ambiyans. Yazın şu masada arkadaşlar, bu masada yemek yapacağım. <laughs> Buraya yazıyorum.
Evet arkadaşlar, gelmişken bir kez daha gezelim buraları. Buraları birlikte gezdik ama sizinle birlikte bir kere daha gezmek istiyorum. Buranın şeyi, buradan damlama sulama sistemleri var. Devlet su işleri buradan su alıyor. Onun için kapatılar burayı. Arkadaşlar çok su sesi olduğu için buraları biraz kesebilirim.
Burada yazın bol bol kamp yapacağız arkadaşlar hep birlikte. Şu bölgelerde bol bol kamp videolarımız gelecek. Şu anda çok rüzgar olduğu için çoğu yerde çoğu yerde müzik koymak zorunda kaldım.
Evet arkadaşlar, yemeğimizi burada yapacağız. Ne yemek yapacağız? Arkadaşlar tavuklu karnabahar yapacağız. Güveçte yapacağız bunu tabii. Güvecimiz hazır. Yağımız, salçamız, tavuğumuz, karnabaharımız, patatesimiz. Patatesi yapacağım ben. Patatesi çok seviyorum çünkü. Hemen şimdi ateşimizi yakalım. Bir yandan ateşimiz yana dursun. Biz de malzemelerimizi doğrayalım. Evet, ateşimizi yaktık. Şimdi hemen malzemelerimizi doğrayalım. İşe koyalım. Arkadaşlar malzememiz tavuk. Ben pirzoladan yapacağım arkadaşlar. Bunu mangallık almıştım ama bunun içinde kullanacağım. Lezzetli olur. Patates, domates, soğan, biber ve karnabaharlarımızı da ayıkladık. Karnabaharlarımızı arkadaşlar sirkeli suyla yıkadım. Evde yıkayıp getirdim onları çünkü burada henüz o kadar vaktim olmadığı için hemen şimdi malzemelerimizi doğrayıp geçelim.
Arkadaşlar malzemelerimiz hazır. Tavuğumuz, soğanımız, biberimiz, domatesimiz, karnabaharımız hepsi hazır. Şimdi zeytinyağımızı dökelim güvecimize. Malzemelerimizi kavurmaya başlayalım. Önce tavuklarımızı atacağız. Tavuklarımızı atıp kavuralım hemen ufak. Arkadaşlar şimdi tavuklarımız birazcık böyle hafif böyle beyazlaştığı zaman direkt soğanlarımızı atıyoruz. Hı. Evet, şimdi de biberlerimizi atıyoruz arkadaşlar. Hop. Biberlerimiz de kavrulsun.
Evet arkadaşlar, yemeğimizin salçasını, domatesini attık. Ben salçayı önce atıyorum çünkü bizim salçamız zaten kavrulmuş salça olduğu için fazla kavrulmasına gerek kalmıyor. Domatesler de hafif üstünde kendi erisi istediği için onları da en son atıyorum. Şimdi patatesimizi atalım. Ardından karnabaharımızı atalım ve güveçte kendi başına ağır ağır pişmeye bırakalım. Evet arkadaşlar, yemeğimizin bütün malzemelerini attık. Malzemeler dediğim gibi gösterdiğim şekilde arkadaşlar, tuz ve pul biber oranı da tuz biber ben az attım. Salçam tuzlu olduğu için. Pul biber de çok acı olduğu için onu da çok az miktarda attım. Suyu da arkadaşlar böyle içinde yüzecek kadar, yüzünde malzemeler gözükecek. Şimdi bunu kapatalım. Güvecimizi burada korun üstünde ağır ağır pişsin. Yemeğimiz kaynıyor arkadaşlar. Böyle iyice kaynayacak, özleşecek.
Evet arkadaşlar, yemeğimiz oldu. Dediğim gibi arkadaşlar, Ramazan dolayısıyla pek fazla yemek yerken video atmak istemiyorum. Ben tarif veriyorum sadece zaten. Ama Ramazan'dan sonra dediğim gibi hem yapıp hem yeme, hem gezip hem tozma, artık Allah nasip nasip ederse hepsi olacak. Ama sadece şu an Ramazan'da böyle yerken video atmak istemiyorum. Tarifini vereyim.
Android uygulamaları
Çünkü kimsenin Ramazan'da hani şeyine girmek istemiyorum.
bazılarını açmak
Hakkına girmek istemiyorum.
falan.
Bu konuda da beni anlayışla karşılayacağınıza eminim. Rabbim herkesin gönlüne göre versin. Evet arkadaşlar, yemeğimizi yaptık. Kasanın içine koyduk güvecimizi. Yavaşça artık evimize doğru gidelim. Aygır'dan çıkarken şurayı da çekeyim arkadaşlar. Videoyu o kadar fazla uzun tutmak istemiyorum. O yüzden <laughs> ufak bir manzaramıza bakalım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Şimdi yemeğimiz oldu. Artık yemeğimizi alacağız, eve götüreceğiz. Evde güzel annemle birlikte bir iftarımızı yapacağız. Rabbim herkesin tuttuğu oruçları kabul eylesin. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun.